بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Sabır ve namaz, dua ile Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir.
Ayet-i kerimede geçen sabır ve namaz, karşılaşılacak güçlüklerin çözülmesi için Allah Teala'nın yardımını sağlayacak bir vesiledir. Sabır, cesaret, zorluklara göğüs germek, direnmek anlamında da ahlaki bir disiplindir. Namaz, gönlünde Allah sevgisi olan, ona saygı duyan ve onun huzuruna çıkacağına inanan kimsenin iman ve itaatinin bir göstergesi, dinin direği ve kulu Allah'a yaklaştıran bir ibadettir.
Azim olan Allah doğru söyledi.